Bu bahçe bizim bahçe. Biz geldik. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Biz yine köydeyiz. Köyde bugün bir şeyler yapacağız. Ama ilk geldiğimizde tabii ki yumurtaları topluyoruz. Dün yoktuk. Bugün de öğlen oldu neredeyse. Hava biraz yağmur sonrası serin. Burada da benim şeyim var ya. Karım, biber çimletiyorum, domates çimletiyorum. Serası olmayan böyle iğmelerle biberini domatesini çimletebilir. En sağlıklı oluyor. Çok sıcak olmuyor, soğuk da olmuyor. Çok güzel yetişiyor fideler. İlerleyen zamanda onları da herhalde zaman olursa bir göstereceğim. Ama ilk önce yumurtaları toplayalım. Bakalım 1,5 günlük ne yumurta oldu. Hadi bakalım kızlar. Oo. Hadi kızlar kızlar. Fazla bırakmayı da gelmiyor. Of maşallah. Kız. Ay kalk.
Bırak bırak.
Ama çok yatınca yumurtaların üstünde tavuklar hemen bozuluyor. Tohuma bağlıyor. Onu kaldırmam lazım. Dünden beri yumurta var. Arkadaşlar tavuğun kuluçka zamanı yaklaştı ise altından yumurtaları vermek istemiyor. O yüzden ısrarla yatmak istiyor. Evet kızlar bakayım burada. Ah küllü. Evet şimdilik bu kadar. Akşama kadar toplam 60 oluyor ama bugün saymadım tabii ki. Bunlara bereket versin.
Arkadaşlar, bağ kesmekte %100 iddialı değilim ama biraz bilgim var. Kör diktiğini giyer misali. Bu asmaları her sene ben buduyorum. Yani kafama göre dersem yalan söylemem. Yalnız bunu biliyorum. Şöyle geçen seneden kalan budaklı dallar erkek daldır. Bunu iptal ediyorum. Eğer uzatmak istiyorsam onu bırakıyorum şöyle. Diğerlerinden bir iki göz bırakıyorum meyvelik. Net gösteremeyeceğime göre yani öyle bilgi vermek istiyorum. Ama çok da netice alıyoruz. Şöyle burada bir tane onu çekebilirim. Evet arkadaşlar, bu geçen sene meyve vermiş. Bunu böyle kesiyorum. Tabii kuru dalları da kesiyorum.
Şöyle bunu göstereyim. Bu geçen sene meyve vermiş burada. Bu sene erkek dal oluyor. Bunu böyle kesip atıyorum. Buradan da böyle iki göz veya üç göz. Üç göz bile çok. Hani bir iki göz bırakıyorum. Kök çok kuvvetli, çok dalı var. Bunu da böyle buradan keseceğim. Bunu meyve için bırakacağım. Bunu kesiyorum. Ve çok da güzel netice alıyoruz. Biz <clears throat> kar amaçla bakmıyoruz bağlara, hobi olarak. Kendi ihtiyacımızı eşe dosta pekmez yapıyoruz kalanlardan. O yüzden çok üzüm verim olması şart değil. Kaliteli olsun, az olsun, uz olsun. İşte bunları buduyorum. Ve dediğim gibi çok güzel netice alıyoruz. Ve bu da asmam İlkeren. Çok erken oluyor. Siyah İlkeren. Köy işleri tabii ki yorucu ama çok da dinlendirici oluyor. Psikolojik olarak zevkli de oluyor. Tabii zevk alana, ama zevk almayan için ona sözüm yok. Şimdi ben kesmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu tarafta bağları kestim. Şimdi arka ön tarafa geçiyorum. Diğer tarafa yani. Şimdi buralar kesilecek.
Ne oldu? Ne oldu canım? Arkadaşlar bağları tamamen bitiremedim. Gün bitmek üzere. Gün bitmeden bir fidelerimi de bir kontrol edeyim. Bir saksı biber de çimleteyim. Şöyle iki kök kaldı. Ama onları bir sonraki güne, yarın mı olur ne zaman olur bilemiyorum. Bırakayım. O yüzden de böyle köyde iş gani. Sağlık olsun, gerisi yalan olsun. Yapacağız İnşallah. Ama çiçekleri de insan tabii bakmaya doyamıyor bu mevsimde. Yeni yeni açıyorlar. Şimdi arkaya seraya geçeyim bakalım. Duruma bakayım. Seranın hali bu durumda arkadaşlar bu mevsimde. Burada da bir karık var. Bir tane dışarıda var. Hasan Efendi serayı tamir ediyor. Hasan.
Ne?
Bak burada da yırtılmış var. Burada bir tane yırtılmış yer var. O da tamir ediyor onları. Ah buraya da girmiş kedi. Nalet kedi.
He?
Kedi girmiş şeyin altına.
Hadi.
Evet.
Tamam artık giremeyecek.
İlle girip basacak.
Domateslerim bayağı güzel. Ama biberlerim daha çıkmadı. Tabii ki biberler çok ağır çıkıyor. Ve <clears throat> buraya da girmiş. Toprak yaş olunca dönmüş. Ama nereden girdi? Meraktan ne var serada diye.
He?
Meraktan gidiyor ne var serada diye.
Kim be?
Kedi. Arkadaşlar domatesleri mutlaka böyle poşetliyorum. Çok güzel randıman alıyorum. Bir tane saksım var orada. Onu daha erken yetiştirmiştim. Ama biberler daha çıkmadı. Diğer tarafta başlamış çıkmaya. Yani bahçenin hali bu. Arkadaşlar iki saksı toprağım var. İlk önce güzel yerimi suluyorum. Bol su koyunca toprak yerleşiyor tabii ki. Sonra tohumumu koyuyorum. Ve bu çeşit çok güzel randıman alıyorum. Bunu belirtmek istiyorum. Ve burada iki çeşit biberim var. Birine bunlar acı biber, pul biber yapıyorum bunlardan. Bunlardan koyuyorum. <clears throat> Ve biberin de yanına böyle bırakıyorum. Hangi biber olduğunu bilmek için. Şöyle. Bunlar da benim küçük böyle sarı lokanta biberi dedikleri biberler. Turşu yapıyoruz onlardan. Onları ekeceğim. Her sene kendim alıyorum tohumlarını. Yani ata tohumu sayılır. Acı da koktu tabii ki. İkisi de acı. Şöyle yanına bırakayım biberi. Ve <clears throat> üzerine de toprağı koyuyorum. Şöyle kapanacak kadar kuru toprak koyuyorum. <clears throat> Ve bunları sulamıyorum arkadaşlar. Olduğu gibi bırakıyorum. Arkadaşlar bu biberleri hiç sulamıyorum. Altı yaş olduğundan dolayı buharından nemlenecek. Yani bir hafta bunlara hiç bakmayacağım. Demlenene kadar, toprağın suyunu çekene kadar. Böyle çok güzel netice alıyorum. Senelerdir bu çeşit. <clears throat> Yine burayı koyacağım. İnşallah kedi girmeyecek bu defa. Böyle buraya oturtacağım. Naylonla yine kapatacağız. Sıcak olsun diye. Ne yapıyorsunuz siz? He? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun kız? Çakır.
Çakır. Çakır. Vallahi yine de bir sürü yumurta.
Şey yaptı yok ama.
Yok var ya, ben anladım onu zaten.
Ama kemik var ağzında.
Yok köpeğin yaklaştı yanına iyice. Kemik varken köpeğin yanına yaklaşılır mı?
Evet. Kemiğini alacaksın sandı oğlum, inanabiliyor musun?
Ya siyasiler de öyle oğlum.
Korktu bak.
Bari yaklaşma yanına.
Çok yaklaşma.
Gel.
Gel.
Kafasını sevdin mi sen köpeğin?
Ben seveceğim.
Dur bir yere getireyim de öyle. Orada şey etme. Bize şey diyor, saldırıyor. <laughs>
E işte bu cevizlere nasıl hastalık geliyor be?
Evet arkadaşlar, benim domatesler burada böyle çıktılar. Yerli tohum kendim alıyorum her sene. İleride de çıkmışlar. Çok güzel. Burada da biberlerim var. Bunlar çıkmış. Ama bunları yeni ekmiştim. Hemen kapatacağım soğumasın.
Arkadaşlar burada da asmalarımız kesildi. Tabii ki bunları biz kesmedik. Arkadaşın eşi kesti sağ olsun. Bizi tatildeyken. İşte böyle Tekirdağ'ın ovaları. Durum çok vahimdi bizim buralarda ama biraz yağmur yağdı bize şükür. Allah hayırlı rahmetler versin. Her tarafları inşallah. Şimdilik ben videomu kapatmak istiyorum. Şöyle buralardan bir Tekirdağ ovaları, ovası bir manzara ve göstereyim size. Videolarıma abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Özellikle benim yaşlı kadınlar için. Herkese güzel günler diliyorum. Bildiğimi gördüğümü paylaşmaya devam ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Bize şey diyor, saldırıyor. <laughs>
E işte bu cevizlere nasıl hastalık geliyor bak.